Çocuğum, bak 6 saattir bekliyorum. E geleceğim dedin, hala gelmedin. E olur mu canım? Aman. Şimdi ağlayıp durma. Gelmeyeceksen gelme kardeşim. Ben başka muslukçu bulurum. Tamam. Hadi. Tövbe tövbe ya. Allah Allah. Bütün deliler beni buluyor.
Anneciğim.
Evet.
Bir önceki tamirciyi çağırsan hem kızlar beğenmişti biliyorsun.
Öyle olacak zaten.
Abla! Şık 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 şık. Nasılım?
Çok güzelsin Juju, çok. Maşallah.
Çok mersi, her zamanki halim. <laughs> Ay, kız ezim ezim ezilecek altımda. İnanamıyorum ya, çok güzelim ben ya. Çünkü Allah vergisi bir güzelliğim var benim. Oh Allah kahretmesin.
Kim o?
Selam yenge. Jülide Hanım evde mi?
Beşer! Vakit geldi mi?
Amanim. Boo.
<laughs> Salak! Görüyorsunuz değil mi? Aklı uçtu salozun. Bana bak. Kızın yanında da öyle şeyler yapma. Kalbi kırılır zavallının.
<laughs> Yemişim onun kalbini.
Afiyet olsun.
<laughs> Kırılsın diye biz bu işe girişmedik mi zaten Jülide Hanım?
Doğru.
Heh, buyurun. Bunu da takar mısın?
What is this?
This is nişan rings.
Oldu canım. Al bunu. Ben böyle adi şeyler takmam. Bu ne ya? Almış eline dandik telden bozma, tanımlanamayan bir cisim. Bana onu takacak. Yok artık.
Ay takıver kızım sen de ya.
Ay, bence de Juju, madem nişanlı rolü yapıyorsun yüzüksüz olmaz.
Ver şunu be. Arkadaşlar, siz ikiniz kafayı mı yediniz ya? Benim gibi bir kız şu beden, şu fizik, şu güzellik ve şu ruhla şu dandik şeyi mi takacak ya? Ne yapıyorsunuz bana? Al be!
Aşk olsun Jülide Hanım. Nereden baksan 25 lira para verdim ben buna.
25 mi?
Evet, ikisini 50 lira aldı şerefsizler.
Ah salak, bari fiyatını söyleme ya. Ah.
Tak kızım ya. Dünyanın parasını vermiş çocuk.
Hadi şu tak tak hadi.
Hadi.
Üf, ver be. Allah'ım ya. Şu narin, şu incecik, şu oryantalist ellere bu yakışıyor mu Allah aşkınıza söyleyin.
Vallahi çok yakıştı Jülide Hanım. Neyse ben kalkıyorum. Kezban aradı, birazdan gelecek.
Aa, kaçta geleyim? Ben size ne zaman geleyim? Ben ne yapayım? Nerede durayım?
Yarım saat sonra, bir saat sonra gelirsin. Hani şey yapıyormuş gibi, uğruyormuş gibi tesadüfen.
Çaktırmadan.
Yes.
Okay, all right, naş.
Hadi görüşürüz.
Allah'ım ya. Ya anneciğim, beni doğurduğun için teşekkür ediyorum. Harika bir bedende harika bir ruhum. Bu güzellikle kız mahvolacak yani.
Ah Allah'ım, indir şunu aşağı. Lastiğini patlatıver. <laughs>
Vallahi Aslan abi Çin'den baksana ne getirdim. Çin sakızı çoban armağanı. Buyur abi.
Bu ne lan Kubat?
Abi bu sanal bebek var ya, onun işte Çin'de beşi bir yerdesini yapmışlar. Kedi, kuş, köpek, inek bir de balık var onun içinde. Ama böyle dükkandakiler gibi canlı değil, sanal olarak yani.
Ulan Kubat nelerle uğraşıyorsun be? Aslanım benim be. Sadece üç hayvan var burada Kubat. Balık nerede?
Abi şimdi balığın sesi olmadığı için pek duyulmaz o yani. Orada olması lazım, iyice bir bak. Ana bak görüyor musun abi, köpek de kediye daldı şimdi. Kedi de gitti.
Kuş nerede peki?
Abi vallahi orada bir yerde olması lazım. Bütün içeriğini bilmiyorum. Ben de yeni gördüm, yeni aldım yani.
Ulan senin getireceğin sanal bebeği yiyeyim be. Al manyak. Zaten adam akıllı bir şey getirsen bize verir misin öküz?
Neyse ben sana yenisini getiririm abi. Bunların çok değişikleri var.
Ulan nasıl bir adamsın sen ya? Gözüne ne oldu gözüne anlat.
Ha abi bu çekiceni biliyorsun. Onun yiyenleriyle bir kapıştık, aramızda ufak bir sürtüşme oldu. Bana acı çekeceğin dediler. Öyle işte bu hale geldik.
Allah Allah.
Bu beşikteki beşer değilim artık ben. Tamam, sen de iyisin, sen de güzel insansın. Ama ben başkasını seviyorum. Ne olursun anla beni. Kurban olayım sana. Ne olursun anla beni. Tamam, anladın sen. Aha, Allah'ım, Allah'ım geliyor. Yüce Allah'ım, bu kuluna yardım et, bu kuluna yardım et. Kurban olayım sana Allah'ım. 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 Kim o?
Benim Kezban.
Hoş gelmiş.
Hoş bulduk. Beşir?
Şey?
İnanmıyorum, aynı tahmin ettiğim gibisin.
Hele hele sen, hele sen.
Beni içeri davet etmeyecek misin?
İçeri. Evet, doğru.
Wow! Evin çok güzelmiş. Ha, aynı benim evime benziyor. Belçika'daki evime. Ah. Gelsene, ayakta kalma.
He, doğru.
<laughs>
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi Bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.